İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Bugün arkadaşlarım ayın 28'i Cuma günü. Herkesin cuması mübarek olsun. Kalbinizden, gönlünüzden ne geçiriyorsanız tez zamanda kavuşursunuz inşallah. Genel olduğunda unutmayalım arkadaşlarım falımızın. İstediğinizi üzerinize anlarsınız. İstemediğinizi evrene salarsınız arkadaşlarım. Bakalım niyetinizde neler çıkacak. Fincanınızı açıyorum. Şöyle bakın fincanınıza. Sizi çok merak eden bir kişi var arkadaşlarım. Yerinde duramıyor. Ne yapıyor, ne ediyor gibilerinden. Böyle meraktan çatlayan bir kişi var. Hayatınız nasıl geçiyor diye çok merak ediyor ama aslında ulaşmaya da utanıyor diyebilirim. Hani beni ezmeden geçemezsin diyen de bir bayan var ayrıca burada. Beni ezmeden geçemezsiniz diyor. Bu bayanın sözü geçen bir kişi. Bu kişi böyle bayağı bir olgun bir kişi, 60 yaşlarında bir bayan, 55-60 yaşlarında bir bayan. Hep gözyaşlarınızı böyle bir içinize doğru akıtıyorsunuz. Hızlı bir şekilde iki erkek bir yola çıkacak arkadaşlarım. Bakın kendi kendine yuvalarını kurmaya çalışan bir bayan bir erkek çıkmış gördüğünüz gibi. Biri bir tarafta, biri bir tarafta yeni bir yuva kurmaya çalışıyorlar arkadaşlarım bunlar. İki tane ufak bir paranız gelecek ama bu böyle bir geçici olarak, yani sizin bir yaranıza bir merhem olacak ama geçici olarak bir ay nefes alacaksınız sadece. Bayağı bir daralmışsınız. O yüzden dolayı da geçici olarak bir size şey sağlayacak, rahatlık sağlayacak.
Bütün mücadelenizle bir aile olarak bir gelin almaya gideceksiniz. İsteme olmuş ama bir problem çıkmış ama erkeğin pes etmeye niyeti yok. Bakın kendine doğru gelinliklerini giymiş, bir bayanı çekmeye çalışıyor bir erkek. <coughs> Kendinden başkasını düşünmeyen bir kişi var burada. Yani benim işim olsun da kimsenin işi olmasa da olur gibilerinden bir düşüncesi var. Bir kişiye böyle çok ümitlenmişsiniz, ümitlenmişsiniz. Ondan sonra da olmayınca kenara çekmişsiniz kendinizi. Bu kişi pek böyle yüz vermemiş. Yani böyle bir eve bakabilecek bir erkek değil bu. Bekar yaşamayı daha çok seven bir kişi. Yani günübirlik yaşayıp ama sorumluluğu üstüne almak istemeyen bir kişi. Sadece bir şeyi ödememek için kenara çekilen bir kişi var. Bu bir erkek. Yani ne işini gözü görüyor bu kişinin ne de hani artık çalışmaya gitmek de istemiyor. Bu parça, bu para bölününce, kesilince sanki böyle çöpe atılıyormuş gibi geliyor o paralar ona. Ödemek istemediği için kenara çekiliyor ama hak ettiği para da değil zaten. O bayanın hak etmediği bir para. O yüzden en çok zoruna giden de bu erkeğin bu. Bu aralar böyle sık sık baş ağrıları çekiyorsunuz. Böyle bir vekalet ya da velayet alacaksınız arkadaşlarım siz. Yani bunun için çok böyle çok da sevineceksiniz diyebilirim. Bu kağıt üzerinde çok sevineceksiniz siz. İki erkek bakın, biri olgun, biri genç. Onu da böyle bir yeni bir iş, ikisi beraber aynı sanki bir yerde bir iş yapacaklar. Sanki baba oğul gibi aynı yerde bir iş yapacaklar ama parayı bu bir ay içinde parayı yatıracaklar. Sanki böyle bir tezgah gibi bir şey alacaklar. İkisi beraber çalışmayı planlıyor bu kişiler. Hani bu böyle bir farklı bir yerde pazar tezgahı olabilir ya da farklı bir yerde bir şey olabilir ama açık alanda gözüküyor. Bir zaman geliyor her şeyden soğuyorsunuz. Boşu boşuna çırpınıp duruyorum tek başıma, kimse bana destek olmuyor diye. Sonra da yine dört elle sarılıyorsunuz. Yine devam, her şeye devam.
Böyle ayrılmaya kalktığınız anda ailenizi arayacak. En çok korktuğunuz bu olay da aramaması, aramasını istemiyorsunuz. Ama yine arayacak, duramayacak. Böyle istediklerinize, kalpten istediklerinize daha sizin belki 150, belki 170 gün var. Bu günün geçmesini çok çabuk istiyorsunuz ama yavaş yavaş zaman yavaş yavaş ilerledikçe siz de aceleci davranıyorsunuz. İki bayan bir erkeğe aşık olmuş ama bu bekar bir erkek. Yani bir kazanma hırsı gibi bir şey olmuş bu bayanlarda. Yani iki tane bayan var arkanızda. Bekarsanız ama bunların ikisinden birini seçeceksiniz ama ikisi de size karşı çok büyük bir meyili var. Bir daha dönmeyeceğim diye büyük konuşup konuşup tekrar tekrar geri gelen bir erkek var. Artık tamam, artık bu sefer gelmeyecek diyorsunuz. Ama gene gelecek. Yani bu kişi yine dönecek, şaşıracaksınız. Yani artık kapıları kapatmışsınız, kafanızda yeni bir hayat kurmaya çalışayım derken yine dönüp dönüp gelecek bu kişi. Böyle bir maddiyat olarak iki bayan çok çalıştıklarını çok bitirmişler bu erkeğin. Ayakta hani böyle durması çok zor bu kişinin. Yani lükse alışmışlar biraz bu iki bayan. Bakalım tabağınıza da. Şöyle tabağınızda görün. Bildiğiniz hani gelinliğin duvağı gibi şey çıktı. Duvak çıktı.
Başınıza bir duvak takıyorsunuz. O gözünüzdeki perde kalkıyor artık arkadaşlarım. Gözünüzde bir perde varmış. Bu perde kalkıyor. Bazı şeyleri gerçeğinde göreceksiniz. Gerçekleri görmeye başlayacaksınız. Sorununuz ve probleminiz biriniz çok fazla. Yani bir bayan olarak evlendireceğiniz de çok fazla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sanki ikisi evlenmiş. 4'ü daha 4 tane evleneceğiniz var. Bana sıra gelmez de diye düşünüyorsunuz. Sizin kendi hani evlenmek istediğiniz içsel olarak bir şeyler de var ama onlar da karşı çıkar da diye düşünüyorsunuz. Sanki tepside bir erkek size bir şeyler sunuyor. Masada bir servis yapıyor. Gözlerden uzak bir yerlerde bir buluşma olacak. Yani kimse görmesin diye gizli saklı bir buluşma olacak arkadaşlarım. Hani ortalıkta gözükmeyelim, çevremiz çok fazla tanıyan var hem seni hem beni gibilerinden gizli saklı bir konuşma olacak. İş yerinden ayrılırken böyle ayrılmayı planlıyorsunuz ama ne olacağını da çok merak ediyorsunuz. Yani onlar mı çıkartacak, ben mi ayrılacağım, yoksa bir paramı alabilecek miyim? Hani normal aylığınızı alıyorsunuz zaten ama tazminat gibi bir şey de düşünüyorsunuz. Bu işin sonucunu çok merak ediyorsunuz aslında. Bu sefer bir erkeğe bir çiçek geliyor arkadaşlarım. Yani bir bayana gelmeyecek, bir erkeğe gönderilecek bir çiçek var. Sürekli bir cebinizden desteklemeye yorulmuşsunuz arkadaşlarım. Bir sanki iş yerinizi cebinizden bir destekliyorsunuz. Elini arkasına koymuş bir bayan bir de erkek çok üzgün vaziyette bu iş yeri için. 2-3 iş yapıyorlar arkadaşlarım bunlar ama bir tanesi çok götürüyor. Öbürkünler kazandırıyor ama biri çok götürüyor.
Geçmişte bıraktığı ailesine sahip çıkmıyor arkadaşlarım bir erkek. Önündeki kişiyle nikaha oturmuş, evlenmiş, onlara maddi yönden daha çok sahip çıkıyor. Bu da aslında ağrınıza gitmiyor değil. Bir yere böyle bir sanki sineklik gibi bir şey yaptıracaksınız. Cam ya da kapıya. Bir tel yaptırıyorsunuz bir yere. Artık bir söyleyişleriniz bir bayan olarak hep böyle bir erkeğin başına işleye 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 şey yapmışsınız arkadaşlarım. En sonunda kazanan siz olmuşsunuz. Bu erkek herkesten elini ayağını çekmiş, arkadaş çevresinden de elini ayağını çekmiş. Yani başarılı olmuşsunuz, hem de yeni bir işe başlamış bu kişi. Kafasında böyle bir problemlerle gelecek bir bayan var arkadaşlarım. Yani bu size bir şeyler sormaya gelecek. Doğruları söylemeyeceksiniz yuvası yıkılmasın diye. Yani ben sebep olmayayım diye. Yani gördünüz mü veya ne bileyim bu kişiyi tanıyor musunuz diye bir ağzınızı yoklamaya gelecek bir bayan var ama gerçekleri söylemeyeceksiniz. İyi olur Allah'tan, kötü olur bizden bilinir diye bazı şeyleri bilseniz de söylemeyeceksiniz yuvaları yıkılmaması için. Sıralanmışlar sanki bu yıl için size gelmeye. Şimdiden böyle bir telefon trafiği olmuş, herkes yerini ayarlamış gibi. Bu yıl böyle çok misafir ağırlayacak gibi gözüküyorsunuz. Kocaman bir balta var arkadaşlarım elinizde. Sanki bir yerlere vuruyorsunuz baltayı. Yani keskin bir baltayla keskin bir kararlar veriyorsunuz. Kocaman bir leylek çıkmış. Yani bu yılı hem çok gezeceğiniz gibi müjdeli haberleriniz de var.
Size şöyle elini omuzuna koyup da tatlı dilli davranması sizin bütün buzlarınızı eritiyor bu kişinin. Bu bir erkek yani aslında istediği zaman böyle tatlı dilini kullanabiliyor. Elinizi omuzunuza koyduğu anda bütün hani böyle buzlar eriyor. Çekip sizi terk edip giden bir erkekten bir pişmanlık var. Zaten adınız gibi eminsiniz o kişi bana dönüp dönüp gelecek diye. Bu kişi çok pişman ayrıldığına, sizin gibi bir kişiyi kaybettiğine. Ama bitip tükenmeyen birinizin de evinde bir huzursuzluklar, bir kavgalar, bir şeyler var. Yani şöyle bir yastığa kafanızı koyduğunuz zaman şey yok. Rahat yok arkadaşlarım. Rahatınız yok. Yastığınızın altında bir şeyler saklıyorsunuz arkadaşlarım. Böyle sanki yatmışsınız ama hep elinizde orada. Bir süre böyle elinizi ayağınızı herkesten çekip görüşmeyeceksiniz. Yani kafanız kaldırmayacak. Dönem dönem hani bazı kişilerde böyle olabilir. Psikolojik olarak kimseyle görüşmek istemez. Kötü hissettiği zaman kendini. Aynı bir süre elinizi ayağınızı çekeceksiniz. Bir düzelene kadar bir hafta 10 günlüğüne. Bir kelimeden, bir değişik numaradan bir mesajınız gelecek. Bir kelimeden onun o kişinin olduğunu anlayacaksınız. Size farklı bir isimle hitap eden bir erkek var. Bu kelimeyi değişik bir numaradan yazacak. Onun olduğunu öyle anlayacaksınız. Hani bayağı bir ayrı kaldınız, belki trip yaptı, belki bir şey oldu. Ama bu kelimeden onun olduğunu anlayacaksınız. Yabancı bir numaradan bir mesaj gelecek size. Size nasıl hitap ediyorsa o şekilde hitap edecek. Kimisi der aşkım der, kimisi canım der, mesela kimisi boncuğum der, mavişim der. Yani mutlaka bir hani bir şey isim takar ya, aynı onun gibi bir kelimeden anlayacaksınız o kişinin olduğunu. Acil bir işi çıkıp aniden şehir dışına çıkacak, çantasını toparlayıp gidecek bir kişi var. Hanenizin içinden.
Sanki böyle koltuklarınızın yüzünü değiştirmeye karar vermişsiniz. Ama öyle bir kanepe gibi bir şey değil bu. Hani döşettireceğiniz hani kumaşlar normal bir kanepe değil. Sanki böyle değişik bir misafir odası koltuğu gibi. Yani pahalı ve kaliteli bir şeye benziyor. Bunların yüzlerini mi değiştirmeyi düşündünüz? Hani değerse öyle yaptıralım, değmezse hani koltukları döşettirmeyelim diye de konuşmuşsunuz. Bir yüzünü değiştireceksiniz koltukların. Birkaç değişiklik yapacaksınız evinizin eşyalarıyla ilgili. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlarım.